yirmi iki Ocak iki bin on dört akşamı belediye önünde toplanarak sıkıntılarını yetkililere duyurmaya hedefleyen denetimli özel halk otobüsleri şoförlerinden biri bugün Düzce Belediye binasında büyük paniğe yol açtı.
Bizim muhatap bile almıyorsunuz. Yazıklar olsun belediye başkanı diye. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Arabaya vurmayın. Arkadaşlar arabaya vurmayın. Arabaya dokunmayın.
Başkanım, bizi neden dinlemiyorsunuz?
Bir derdimizi bile dinlemiyor.
Bizi dinlemek istemiyor musunuz siz?
Yazıklar olsun. İşte biz ne kadar biz ne kadar basit esnaf olduğumuzu işte başkanımız Bizi makamından kovuyorlar.
Başkanım, bizi buraya kadar getirdiniz. Bu noktaya kadar geldik.
Makamını almıyor.
Bizi dinlemediniz.
Makamından kovuyorlar.
Bizim sorunlarımıza çözüm bulmadınız başkanım.
Her zaman dinledik sizi.
Hep dinlediniz ama hiç çözüm yok başkanım
Dilekçelerinizi verdiniz.
Ne zaman dinlediniz başkanım?
bize. Sadece dinliyorsunuz başkanım.
Makamınıza bile almadınız.
Belediye binasında X-ray cihazının olmaması sebebiyle güvenlik zafiyetini fırsat bilen şoför yirmi iki Ocak tarihinde de dile getirdikleri sıkıntıları bir kez daha yetkililere iletmek için soluğu belediyede aldı. Edinilen bilgilere göre üstünde silah olduğu iddia edilen Ali Osman K., belediye başkan yardımcılarından İsmail Tanyel'in yanına giderek serbest kart uygulamasından ötürü denetimli özel halk otobüsleri şoförleri olarak zarar ettiklerini dile getirdi. Bir türlü çözüm bulunamayan sorun karşısında Ali Osman K., belediye başkan yardımcısı İsmail Tanyel'i odasında rehin aldı. Korku dolu anların ve büyük bir paniğin sahne olduğu belediye binasına kısa sürede intikal eden emniyet kuvvetlerinin uzun çabaları karşılık verdi ve Ali Osman K. ikna edilerek Tanyel'i serbest bıraktı. Ali Osman K. polis ekipleri tarafından etkisiz hale getirildikten sonra belediye binası altındaki kapalı otoparka indirildi ve ifadesi alınmak üzere buradan emniyete götürüldü. Emniyet kuvvetleri tarafından ilk ifadesi alınan Ali Osman K. ifadesinden günlerdir belediye ile denetimli halk otobüsleri arasında yaşanan serbest kart uygulaması tartışması için İsmail Tanyel'le makamında görüşmek istediğini, Tanyel'in bunu kabul etmemesi üzerine belinden silahını çektiği öğrenildi. Başkan yardımcısı İsmail Tanyel ise belediye binasından çok sayıda polis eşliğinde ayrıldı. Tanyel, sağlık kontrolünden sonra ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Sayın Başkanım, geçmiş olsun. Durum ne?
Sağ olun, teşekkür ederim. Şu an açıklama yapmayacağım. Sağ olun, eksik olun.
Herhangi bir şey var mı başkanım?
Yok, herhangi bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eksik olun. Teşekkür ederim.
Bir saniye müsaade edin.